Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün beklenen gün geldi. Sonunda sonunda Ramazan'la barışıyoruz arkadaşlar. Ramazan'la bugün barışacağız. Evet, inşallah barışırız. Birazdan arayacağım telefonla, diyeceğim ki Ramazan neredesin? Yanına gideceğim ve barışmak istediğimi söyleyeceğim. Çok büyük bir risk alıyorum, farkındayım. Çok büyük bir risk alıyorum ama yapacak bir şey yok. Artık ben çok sıkıldım. Artık çok sıkıldım. Gerçekten. Çavdar ekmeği sivitlere de almak isterseniz açıklama kısmında var. Evet, şimdi Ramazan'ı arıyorum şimdi, bir saniye. Çalıyor şu an. Bakalım, bakalım. Umarım barışmak istediğimi şey yapar, kabul eder. Bar- barışma, barışma isteğimi kabul eder inşallah. Çalıyor. İnşallah bana kötü davranmaz. Alo. Neredesin? Rama, seninle gerçekten önemli bir şey konuşmam gerek. Gerçekten.
Tamam, adres ver, geleyim oraya.
Adres verme. Neredesin bana onu söyle. Ben senin yanına geleceğim. Seninle bir şey konuşmam lazım.
Tamam, mezarlığa gel.
Mezarlığa mı geleyim?
Oradayım.
Mezarlıktasın.
Eski evimin oradayım.
Eski evinin orada. Tamam, geleceğim. Birazdan geleceğim, tamam. Kapattım. O yaktığım ev var ya, oradaymış. Şimdi gideceğiz oraya, mezarlığın oraya. Ercü gidelim mi?
Gidelim kanka.
Oğlum inşallah barışma isteğimi kabul eder. İnşallah bana kötü bir şey yapmaz, zarar vermez. Ben barışmak istiyorum Ramazan seninle kardeşim. Gel el ele sıkışak, barışak artık. Ben artık eski günlere geri dönmek istiyorum. Hadi gel gidelim.
Tamam kanka.
Hadi gel gidelim. Evet arkadaşlar, şu an yoldayım, gidiyorum, arabadayım. Gördüğünüz üzere maskemi de taktım. Gençler maskelerinizi takmayı unutmayın bak, harbi sıkıntı. Covid movid sıkıntı yani.
Sıkıntı moru.
Aynen. Arkadaşlar Ramazan'ın yanına gidiyorum şu an. İnşallah bana zarar vermez. Çağırdığı yer burası tam olarak galiba. Şurada evi var gençler. Bakın şurada evi var. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an geldik. Şu an geldik. Ramazan bak orada. Aha bak Ramazan orada. Ver bana. Ver bana göstereyim. Bak Ramazan şurada. Ramazan gördüğünüz üzere orada arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şu an orada. Şimdi yanına gideceğim. Umarım bana bir şey yapmaz şimdi. Aşağı ineceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Arabayı da istop et kanka, aynen. Ercü sen burada bekle. Ben geleceğim. Ramazan'la bir şey konuşup geleceğim.
Tamam kanka, ben bir şey olursa tamam kanka, direkt oradayım.
Zarar verirse gel. Gel. Tamam.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleyküm aleyküm selam.
Ne yapıyorsun kral?
İyi yapıyorum.
Üzerime gelme, üzerime gelme. Seninle bir şey konuşmaya geldim buraya. Seninle gerçekten bir şey konuşmaya geldim buraya.
Tamam, konuşalım.
Gözünü seveyim bak, bana zarar verme. Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Tamam, konuşalım hadi. Niye geriye gidiyorsun Yiğit?
Korkuyorum moruk, korkuyorum senden. Korkuyorum.
Konuşalım dedin.
Ne?
Konuşalım dedin, konuşalım hadi.
Tamam, üstüme gelme. Ercüment, bu beni korkutuyor kanka, vallahi çok korkutuyor ya. Yok yok gelme. Lan lan. Ne yapıyorsun oğlum? Gelme Allah için, tamam, seninle bir şey konuşmak istiyorum. Gel, seninle bir şey konuşmak istiyorum. Gel şuraya otur gel. Geç şuraya otur kardeşim gel.
Hadi konuş.
Tamam gel buraya otur.
Söyle.
Lan oğlum ışığım gidiyor, korkuyorum. Geç şuraya otur. Seninle harbi ciddi bir şey konuşacağım. Otur oraya.
Ben niye oturuyorum?
Ben mi oturayım?
Otur.
Tamam. Ramazan. Gel sen de geç otur şöyle kardeşim gel. Geç otur. Ben seninle bir şey konuşmak istiyorum. Bana zarar vermeyeceksin değil mi? Bana zarar vermeyeceksin değil mi?
Konuşmana bağlı.
Konuşma.
Korkma.
Kur'an çarpsın korktum. Vallahi korktum. Başka adamların var mı burada?
Var ama sen göremezsin.
Bir şey söyleyeceğim Ramazan abi. Ben seninle barışmak istiyorum. Ben seninle barışmak istiyorum. Eski günlere geri dönelim istiyorum ben.
Barışmanın sebebi ne?
Barışmamın sebebi eski günlere geri dönmek. Artık bu kötülüklerden kurtulmak. Ben artık barışmak istiyorum. Gözünü seveyim artık eski günlere geri dönelim. Bak şu pomponlarını oynamak istiyorum. Pompon. Lütfen moruk. Eski günlere geri dönelim ya. Bana net bir şey söyle ya. Bana net bir şey söyle. Ben seninle eski günlere geri dönüp beraber savaş vermek istiyorum. Dost olalım istiyorum ya. Barışmak istiyorum. Ne yapıyorsun? Dur ayağa kalkma tamam.
O zaman niye evimi yaktın Yiğit?
Evini niye mi yaktım? Bir anlık hataydı. Sen olduğunu bilmiyordum Ramazan. Vallahi sen olduğunu bilmiyordum Ramazan abi. Sen olduğunu bilmiyordum.
İlk önce bakacaksın o maskenin altında kim var. Ondan sonra zarar vermeye çalışacaksın.
Tamam abi tamam. Ben seninle gerçekten bundan sonra hiçbir şey yapmayacağım. Artık barışmak istiyorum. Artık gel otur. El sıkışalım. Vallahi billahi.
Bak. Çavdar Ekmeği ailesi de özlemiş seni bak. Bak buradalar bak. Özlemişler seni. Bak buradalar bak. Özlemişler seni bak. Buradan Çavdar Ekmeği ailesine bir selam söyle Ramazan abi.
Çavdar Ekmeği ailesi. Ben de sizi özledim, tamam.
Gel sarılalım, gel sarılalım, gel. Arkadaşlar şu an o kadar mutluyum ki. <laughs> Eski günlere geri döndük, o kadar mutluyum ki şu an. Çok teşekkür ederim. Cesaretimi toplayıp Ramazan'ın yanına geldim ve barışmak istediğimi söyledim. Sağ olsun beni kırmadı.
Ama Yiğit, ben bu kostümden çok sıkıldım.
Efendim? Niye? Tamam ya, yenisini alırız ya. Sıkıntı yapma kardeşim. Sıkıntı yapma, yenisini alırız ya.
Seni affetmeyecektim. Bu yaptıklarından dolayı.
Bu yaptıklarımdan dolayı affetmeyecek miydin?
Evet ama cesaretini toplayıp bu bilmediğin yere geldiğin için affediyorum.
Teşekkür ederim moruk. Gerçekten eski günlere geri döndüğümüz için şu an o kadar mutluyum ki Çavdar Ekmeği ailesi. Eski günlere geri döndüğümüz için o kadar mutluyum ki Çavdar Ekmeği ailesi, size anlatamam. Bakın burada Ramazan kardeşim var. Vay. Ramazan'la barıştık arkadaşlar. Sonunda barıştık. Oh be, sonunda be.
O zaman Yiğit, Çavdar Ekmeği ailesine bir söz verelim mi?
Efendim moruk. Ne sözü?
Barıştık videosuna
Özel.
özel bir klip yapalım diyorum.
Şarkı klibi mi?
Evet, evet.
Senle. Vay. Normalde Tayfun'la yapacaktık. Palyaço Tayfun'la eskiden. Yapamadık. Barıştık şarkısı yapacaktık. Hatırlayanlar yoruma yazsınlar. Tayfun'la yapamadık. Ramazan'la barıştık şarkısı gelsin diyenler yoruma yazsınlar. Yapalım diyor musun sen?
Çok özledim, yapalım.
Harbi mi?
Evet.
Gel o zaman seni biraz gezdireyim arabayla.
Hadi gel.
Hadi gel. Evet arkadaşlar, şu an arabaya bindim. Ramazan'la beraber arabaya bindik. Ve gidiyoruz, gezeceğiz. Ercüment de yanımda. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ramazan'ı biraz gezdireceğim. Bayağıdır görüşmüyoruz. Oğlum nasıl barıştık lan? Ben hala hayret içerisindeyim, Allah çarpsın. Harbi sen çok kral bir adamsın. Sana yaptıklarından dolayı tekrar ve tekrar ve tekrar özür dilerim. Gerçekten.
Hiç sorun değil. Ben de seni tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Cesaretini toplayıp buraya kadar geldiğin için.
Ya ama ben hala bana zarar vereceğini düşünüyorum ama yanlış düşünüyorum değil mi Ramazan? Bana onu söyle.
Sen tabii yanlış düşünüyorsun. Ben sana artık zarar vermem.
Tamam. Peki moruk, bir şey söyleyeceğim. Hapisten nasıl kaçtın? Bana onu anlatır mısın? Hapisten nasıl kaçtın?
İlk önce,
Bak herkes çok merak ediyor bak. Oğlum Direncan bile seni izleyip sana bir şeyler söylüyor lan.
ilk önce
Adam bile senden korkuyor yani. Allah çarpsın, şu pomponlarından korkuyor lan.
Anlatayım o zaman.
Anlat.
İlk önce orada bir arkadaş edindim.
Arkada araba geliyor kanka. Arkadaşlar yasaklarda video çekiyoruz. Az önce bir tane polis arabası geldi de kaçtık. Normalde yasak biliyorsunuz ama mahallemdeyim yani, evimin önünde çekiyorum videoyu. O yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama yine de kaçtım. Yani size şöyle söyleyeyim, yasaklarda polislerden kaçarak sizin için video çekiyorum Çavdar Ekmeği ailesi. Ben size öyle söyleyeyim yani. Neyse Ramazan. Nasıl kaçtın bana onu anlat.
İlk önce dediğim gibi arkadaş edindim orada.
Orada arkadaş mı edindin?
Evet. Ondan sonra onlar bana yardım etti. Kaçmama. Tünel açtık. Oradan kaçtım.
Tünel açtın. Şu, şu an bütün emniyet seni mi arıyor?
Evet.
Oğlum in lan aşağıya. Manyak mısın sen? İn lan aşağıya.
Artık barıştık Yiğit, unutma.
Artık barıştık. Oğlum ben şey diye duyum aldım. Sen deli sanmışlar seni palyaço kıyafetiyle görüp. Seni o yüzden salmışlar. Seni deli sanmışlar. Akıl sağlığında sıkıntılar var sanmışlar. O yüzden salmışlar diye bir duyum aldım ben. Bana Burak komiser öyle söyledi. Öyle değil mi?
Seni kandırmış o.
Sen beni kandırıyorsun bence. Neyse konumuz bu değil.
İstiyorsan gel gidelim bakalım Yiğit.
Yok yok. Tamam konumuz bu değil. Ben seni harbi çok seviyorum. Sen kral bir adamsın. Sen seninle artık güzel videolar çekeceğiz.
Eyvallah.
Eski günler gibi güzel videolar çekeceğiz. Palyaço Ramazan'la bir gün. Palyaço Ramazan'a kışkırtma. <laughs> Kışkırtma. Olur mu?
Olur.
Olur mu?
Olur.
Tamam.
E, tabi Çavdar Ekmeği ailesi de güzel bir like atarsa olur.
Tamam. Arkadaşlar ne video çekmemi istiyorsanız aşağı yazın. Ramazan'la çok güzel videolar çekeceğiz. Sunroof'a çık bakayım gel. Biraz gezdireyim seni. Asla.
Tamam, o zaman şapkamı çıkartacağım.
Şapkanı mı çıkartacaksın? Tamam. Şapkanı mı çıkarttın?
Evet.
Vay bakayım. Çok kıyak olmuş ha. Baksana. Vay ben Ramazan'ı böyle görmemiştim. Ramazan manitan var mı harbi?
Var.
Allah bağışlasın moruk. Ramazan sunroof'a çıkabilirsin kardeşim. Çık bakayım sunroof'a. Sana da bir şarkı patlatayım şimdi. Evet Ramazan nasıl yukarıda durumlar?
Çok güzel.
Harbi mi?
Harbi oğlum Yiğit, bu araban çok güzelmiş senin.
Harbi mi?
Evet.
Dur ben de geliyorum, ben de geliyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben de geldim. Arkadaşlar bir like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kur'an çarpsın. <laughs> Oğlum hava soğuk lan. Sunroof'u kapattım şimdi, Ramazan arkada. Nasıl sunroof, iyi miydi?
Güzel.
Harbi mi?
Kafam dondu biraz, bunu takayım dedim.
Kafam mı dondu?
Evet.
Hangi kafa? Bir şey söyleyeceğim. Böyle şarkılar sever misin moruk?
Vay, seviyorsun ha böyle rap map dinliyor musun?
Senin şarkılarını bile dinliyorum Yiğit.
Benim hangi şarkımı seviyorsun Ramço? Seninle bayağıdır görüşmüyoruz. Görüşmeyeli neler yaptın lan?
İşe başladım.
İş, McDonald's'ta mı çalışıyorsun?
Evet.
Valla.
Evet.
On numara. Seni görenler tanıyormuş.
Evet, görenler oluyor beni.
Şey oluyor mu moruk? Sana diyorlar mı sen ne yapıyorsun burada falan? Şaşırıyorlar mı?
Evet, şaşıranlar oluyor.
Allah Allah. Sıkıntı moruk, ben sana söyleyeyim. Oğlum bu arabaya ne olmuş lan? Ramazan sen bu arabayı yakmaya çalıştın lan şerefsiz. Neyse moruk, kusura bakma, sana harbi kötü davranıyorum. Şimdi gelip bana tekrar kızma, bana vurma Allah için. Ben çok korkuyorum moruk. Hala barışsak bile içimde hala bir kuş, kuşku var. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim Çavdar Ekmeği ailesi.
Yiğit, bekle.
Ken. Ne oldu?
Videoyu ben kapatmak istiyorum.
Niye?
Bayağıdır özlemişim.
Harbi mi?
Evet.
İyi al kapat. Ha.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğenip aşağıya yorumları bırakmayı unutmayın.
Hepin...
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.